Ne anlattın sen Nergis'e? Ha? Neden hala benden nefret ediyor?
Bir şey anlatmadım Cemal.
Belli. Belli hiçbir şey anlatmamışsın. Asiye. Bak. Ben senin de çocuklarımın da arkasında aslanlar gibi duracaktım. Tamam. Neden bunu söylemedin Nergis'e? Karşıma geçip ben vazgeçtim. Kocamı bırakmayacağım demeyi biliyorsun. Aynısını kızıma da anlatsaydın. He?
Ben çocuklarım için en doğrusuna karar verdim Cemal. Lütfen saçma sapan bir şey yapıp Nergis'le aramı açma. Lütfen.
Bak ben düşüncesiz korkak bir adam değilim. Tamam mı? Biz bir yola çıkacaktık seninle. Ama sen bıraktın. Bu sefer sen bizi bıraktın. Kızıma bunu da söyleseydin. Deseydin ki ben düzenimi bozmak istemedim, kocamı seçtim. Bu halde olmamızın sebebi benim deseydin. He?
Yok ya. Allah Allah. Şimdi sen iyi baba oldun, ben kötü anne oldum, öyle mi? Ha? Oh ne güzel, bütün geçmiş temizlendi, öyle mi Cemal? Sen en başta yapmayacaktın o hatayı, en başta bizi bırakmayacaktın. Şimdi böyle üste çıkamazsın Cemal.
Ben dün gece her şeyi göze aldım. Seninle konuşacağım dedim sana. Beni Nergis'in gözünde mahcup düşürmeye hakkın yok. Tamam. Şimdi gidiyorsun. Tek tek anlatıyorsun olanları.
Cemal lütfen, lütfen. Ben sonra ona uygun bir dille anlatacağım. Lütfen bak. Bak bizim bir hayatımız var. Nergis'i korumama izin ver lütfen.
Delireceğim ya. Hala hayatımız var diyor.
Neden? Ben sen düzenin bozulmasın dediğin zaman delirdin mi? Ha? Gözümüzün içine baka baka ailenin yanında durduğun zaman delirdin mi? Sen de aynını yapacaksın.
Bir dakika ya. Bir dakika, bir dakika. Sen intikam mı aldın benden? He? Sen intikam mı aldın benden? Yani sırf canımı yakmak için önce evet dedin, sonra... Vay be. Tebrikler. Yıllar sonra aynı acıyı bana yaşattın. Mutlu musun? Ha? Mutlu musun ya? Söyle.
Ne düşünmek istiyorsan onu düşün Cemal. Ama senden rica ediyorum. Nergis'e aramızda olanlardan bahsetme. Bilmesin çocuk.
Ama babasını kötü bilsin. Bunu mu istiyorsun?
Cemal, bak tek bir şey rica ediyorum. Lütfen. Lütfen Nergis'in kafasını karıştırma lütfen. Kapat konuyu.
Peki ya vallahi tamam öyle olsun. Kapatayım konuyu. Ama sana bir şey söyleyeceğim. Gerçekten çok teşekkür ediyorum sana. Vallahi bak. Çünkü az kalsın hayatımı mahvedecektim. Böyle bir anlık hevesle.
Bir anlık hevesle, öyle mi? İyi. İyi bak. Bir anlık hevesle hayatlarımızı mahvetmemişiz. Ne güzel olmuş. Demek ki ne yapacağız? Susacağız ve hayatlarımıza kaldığımız yerden devam edeceğiz. Tamam mı?
Ben çocuklarım için susacağım. Tamam. Annelerinin sözünden döndüğünü bilmesinler. Beni suçlu bilsinler.
Çok teşekkür ederim. Hayatımda gördüğüm en fedakar babasın.
İsteseydim o da olacaktı. Ama istemedin. O adamı tercih ettin. O adamı tercih ettin. Şimdi size mutluluklar diliyorum. Asiye Hanım. Sevgili Mahirciğinle.